Karı koca çalışsa, birikimlerini ortak bir hesapta tutsalar, kadının da ayrıca kurban kesmesi gerekir mi?
Kurban mali bir ibadettir.
Evet.
Tıpkı zekat gibi e, ve bu ibadetle mükellef olan kimsenin mali imkana sahip olması gerekir. Yani aile bireylerinden işte evin reisinin bu ibadeti yerine getirmesi diğerlerinden düşürür mantığı yanlıştır.
Evet.
Yani bir namazı düşünecek olursak işte aile reisi namaz kıldığı zaman ailenin diğer bireyleri kılmaması, kılmasına gerek yoktur denmez.
Diğerlerinden düş. Hı hı.
Ama bizim halkımızda öyle bir izlenim var. İşte kurban ailede en büyük keser.
Hı hı.
Hatta bazen şöyle oluyor, işte kayınpederin olduğu bir ailede e, oğlu var, gelinleri var. E, kayınpederin hiçbir şeysi yok. Gelinin altınları var, bilezikleri, şunları vesaireleri falan var ama aile reisi e, onda olduğu için işte kayınpeder kendi adına kesiyor.
Her şey. Sorumluluk onda.
Oysa farz olan, yani vacip olan diğer bireyler vardır.
Evet.
Bunlar yanlıştır. E, bu soruda da işte e, kese bir diyor. Yani kadın ve erkeğin kesesi bir, ortak diyorlar.
Hı hı. Hesaplar. Hı hı.
Ortak bir hesap diyorlar. Burada müşterektir. Bu kadın erkek olması önemli değil. Yabancı bir kişiyle de müşterek kabul edilir ki burada her bireylerinin hissesi bölündüğünde e, her bireylerine nisap miktarı mal düşüyor ise, yani kurbanı vacip edecek bir miktar düşüyor ise her bireylerine ayrıyetten kurban gerektirecektir.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ama e, müstakil olarak, yani bölündüğü zaman nisabı oluşturmuyor ama toplamı nisabı oluşturuyor ise ikisi toplamına bir kurban kesecek diye bir şey olmaz.
Hı hı.
Tıpkı zekatta olduğu gibi yani yani nisap miktarı işte e, diyelim ki yüz T L nisap olsun varsayım.
Hı hı.
İşte ne sizin yüzünüz var ne benim yüzüm var ama ben, senin de elin var benim de elim var.
Evet.
Topladık etti nisap. O nisap etti ama bu ne size ait ne bana aittir.
Ne bana ait. Evet.
Bunun yüzde ellisi bana ait ki elli liram var demektir.
Hı hı.
Ben de kurban ile veya zekatla mükellef değilim. Siz de mükellef değilsiniz.
Evet.
O yüzden e, o müşterek hesap bölündüğünde her bireylerine düşen olan miktar önemlidir.
Evet hocam.